Aşağıdaki hususlarla ilgili e, tüm detayları zaten biliyorsunuz ama...
Hayırdır abi? Niye toplandık böyle apar topar?
Senin yeni girişiminin basın lansmanı için toplandık.
Hem de.
Abi şimdi biz kesin geliyor muyuz yani?
Oğlum zaten oy çokluğuyla kabul edildi. Ben de kardeşim yanında oluyorum işte. Beraber adım atalım. Evet, basın lansmanını fazla geciktirmeyelim. Bir an önce başlayalım derim. İtirazı olan?
Gerçi sen bu işlerden pek anlamazsın ama giden helallik alıp da gider.
Bak benim sabrımı, kendi şansını da çok zorluyorsun. Çok zorluyorsun hem de.
Sadece iki kelam edeceğim. Pişman olmazsın. Hatta arkamdan dua edersin.
İyi gel. Fazla vaktim yok yalnız, çıkacağım.
Ah bu hadsizlik. Boranlar da genetik herhalde ha? Önce bir adamın üstüne basıyorsunuz. Sonra manzara bizim sanıyorsunuz.
Ne diyorsun be? Ne saçmalıyorsun sen?
Ben senin layığını hakkıyla veremedim. Yine bir Boran, yine yarı yolda kazık atıp beni ıskartaya çıkardı. E madem ben sizin belinizi hakkıyla kıramıyorum, bir Boran diğer Boran'ın belini kırsın bari.
Ne diyorsun sen?
Beni bulup senin kapına getiren kuş Faruk Boran diyorum. Bütün bu alengirli tezgahlar da senin yönetimden el çekmen içindi. Ama nedense birdenbire bu Faruk kozu cebine koyuverdi. Herhalde senin istediği zaman ipini çekecek. Adama gelen en ağır yumruk en yakınından gelendir. Ben bunu senden öğrendim. Ama Allah yaşattığını yaşatmadan kulunun canını almazmış Fatih'ciğim. Sen şimdi Faruk Boran'ın cebindesin. İstediği zaman senin beni harcadığın gibi o da seni cebinden çıkartıp harcayacak. Seni dımdızlak kapıya koyacak. Belki yarın, belki yarından da yakın.
Bana bak. Sen inşallah buna bir de değer vermişsindir. Ailenden bilmişsindir. Hançer yerini bulduysa acısı da sana hatıram olsun.